Size de oluyor mu bu bilmiyorum ama eee, bana sıklıkla oluyor. Şimdi eee, bazı içerikleri izlerken, bazı dizileri, filmleri izlerken eee, İngilizce eee altyazılı oluyor sadece. Ya da zar zor eee, Türkçe altyazısını bulabiliyorum. Ee, ve hani böyle sinir krizi geçiriyorum. Yani ben bir yandan bir şeyler atıştırıp ya da böyle bir yandan işte dalıp gidip bir yandan da işte hani ara, ara sıra böyle diziye bakıp tekrar dalıp gidip falan böyle bazen böyle izleyebiliyorum dizileri. Yani yani çünkü bence hiç kimse e, full odaklı dizi izlemiyor bence yani. Arada böyle bir dalıp gidersin, böyle bir e, dikkatin kay- dikkatin kayar vesaire. Ondan sonra hani şey yapıyorsun, nasıl desem, bir yer, bir yerden sonra artık e, insanların o davranışları, mimikleri, hal ve tavırlarından yola çıkarak ne yaşıyorlar onu anlıyor. O şekilde anlıyorum onu. E, çünkü yani full böyle şeye odaklanamıyorum. İşte hani hemen ya, işte yazıları okuyayım. E, Çünkü çok stresli ya. Yazıları okuyayım işte, aman ne konuşuyorlar, ne söylediler. Bu burada ne söyledi, bu şu şurada ne söyledi. İşte sürekli bir yazı odaklı olunca hani ne oradaki akışa, e, aksiyondur, aşktır, romantiktir, ne, neyse işte. Ne oradaki akışa odaklanabiliyorsun yani, bence ben öyleyim en azından. Ee, ne de şey yapabiliyorsun hani böyle hikayenin tadına varabiliyorsun bir yerde. Hani sürekli böyle bir hani arada bir bakayım acaba ne konuşuyorlar, hangi konudalar, ne yapıyorlar falan diye. Çok sinirim bozuyor. Yani bu, bu- bunları da görünce yani ve bazı durumlarda mesela sosyal medyada da arada böyle e, Türkçe içeriklerle karşılaşmak çok zor oluyor. Ya da böyle bir şey beğeniyorum, bir video beğeniyorum, e, bir gönderi beğeniyor gibi beğeniyorum ve hani İngilizce full yani. Alt yazısı da açıklaması da İngilizce ve açıklamasını Türkçe'ye çeviremiyorum bazen yani, çevir butonu çıkmıyor. Ve sinirim bozuluyor yani, diyorum ki Allah'ım diyorum, yani Türkçe ne kadar berbat bir dil. Ne kadar şey hani çok e, şey bir dil yani, değersiz bir dil mi oldu bana mı öyle geliyor ben anlamadım. Yani Türkçe hakikaten benim için çok değersiz bir dil olmaya başladı. Yani daha doğrusu öyle hissediyorum ben. Hani bir yerden sonra e, full her yerde İngilizce. Yani Türkçe çeviri bulmaya çalışıyorsun. İşte Türkçe bir şeyler bulmaya çalışıyorsun ama işte bakıyorsun işte çeviri kısmına, e, mesela YouTube'da bakıyorsun çeviri kısmına, sadece İngilizce var. Tek böyle en anlaşılabilir dil, en bilinir dil olarak sadece o var. Çıldırıyorum, Allah'ım diyorum, niye Türkçe koymazlar diyorum yani. Hepsini koyuyorsunuz, Rusçasını, Fransızcasını hepsini koyuyorsunuz. Arapçasına da dahi koyuyorsunuz. Ama niye Türkçe konulmuyor oraya? Çok sinir oluyorum, ayar oluyorum. Acaba diyorum bunlar şey mi diyorum hani e, Türkçe karşı bir e, e, nasıl desem irite mi oluyorlar Türkçe'ye, ben an- anlamadım yani. Çok sinirimi bozan bir durum.
Yani böyle şeylerle karşılaşınca e, gerçekten sanırım diyorum Türkçe o kadar berbat bir dil ki, berbat bir dil, şöyle berbat bir dil aslında. O kadar insanların gözünde ya da yabancıların gözünde o kadar değersiz bir dil ki belki, belki de o yüzden çeviriye bile koymaya özen, çeviriye bile koymaya şey yapmıyorlar yani, e, özen göstermiyorlar. Hani çeviriye de koymasak olur diyorlar yani. Bazen diyorum keşke İngiliz doğaydım. Yani keşke İngiliz olaydım, İngiliz konuşaydım, İngilizce konuşaydım. Çünkü İngilizceden aslında ben nefret ediyorum. Çünkü ilkokuldan beri sürekli bir gramer, sürekli e, mesela Türkçeyi siz şey öğrenemezsiniz, gramerle öğrenemezsiniz Türkçeyi. Yani e, işte e, okulda öğrendiğimiz Türk dili bilgisiyle öğrenemezsiniz Türkçeyi. Yani bir e, normal konuşma hayat şey nasıl desem e, günlük konuşma tarzında öğrenmeniz gerekiyor. Aynı şekilde İngilizceyi de öyle. O yüzden hani yıllardır da aynı İngilizcenin saçmalıklarına katlandığımız için artık ben irite oldum İngilizceden ve mümkün olduğunca öğrenmek istemiyorum. Yani çok zorda kaldığımda ancak öğrenirim. Çünkü istek gelmiyor. Yani böyle bir ister istemez böyle İngilizceyi duyunca bir irite oluyorum. Bir de yani şey e, çok zoruma gidiyor bir yandan da hani ya Türkçe de çok güzel bir dil, hani niye hani Türkçe evrensel bir dil değil de İngilizce sadece evrensel bir dil acaba? Hani niye? Niye benim dilim evrensel bir dil değil ya da niye benim dilim e, böyle e, İngilizce kadar, Fransızca, Rusça, Rusça kadar böyle bir tanınırlığı, bilinirliği yok? Yani bana, bana mı öyle geliyor yoksa bilmiyorum. Bir yandan diyorum hay İngiliz doğaydım yani. E, Bir yandan diyorum yani Türkçe de çok güzel bir dil. Niye şunu kullanmıyorsunuz diyorum. Yani ne vardı bu da bu dilde evrensel bir dil olsaydı. Belki de hani evrensel bir dildir bilmiyorum. Yani tam e, şey bilmiyorum ama e, hani uluslararası konumunu bilmiyorum Türkçenin ama e, sonuç olarak hani eğer ki bazı yerlere koymaya bile özen gösterilmiyorsa, hiç umursanmıyorsa bazı yerlerde ve biz Türkler olarak sürekli bir çeviri çeviri yapmaya çalışıyorsak o zaman ben de diyorum ki muhtemelen e, dilimiz çok da sevilmeyen bir dil. Ya zaten Türkler e, birçok yerde, yok genelleme yapmayayım yine. Türkler de e, seviliyor aslında. Hani şimdi diyecektim e, Türkler de e, birçok yerde sevilmiyor aslında diyecektim ama çok kötü bir kötü bir genelleme oldu. Çünkü seven de var, sevmeyen de var. yüzde elli elli benim için yani. E, ondan sonra o şekilde. Neyse çok konu dağıldı, başka yerlere gitti. Ama hakikaten ben çok e, sinirim bozuluyor bu İngilizce kısımları gördüğümde ve hani Türkçe'ye bir türlü çeviremediğimde.
E, çok sinirim bozuluyor gerçekten ve hani diyorum ki ah yani niye koymazsınız şunu şuraya falan diyorum. Hani ne vardı? Türkçe evrensel bir dil olsaydı ve hani kullanılabilir bir dil olsaydı. Hani herkes böyle Türkçe, yani birçok kişi İngilizce gibi, birçok kişi e, ya da en azından Rusça, Fransızca gibi hani böyle daha böyle bilinirliği olan, hani İngilizce kadar olmasa da daha böyle bilinirliği olan ve hani saygı duyulan bir dil olsaydı. Hani böyle yani çünkü gördüğünüz üzere mülteciler bile, ülkemizdeki mülteciler bile hani e, bu dili e, öğrenmeye özen göstermiyorlar. Hoş hani e, onlara hiçbir şey demiyorum ben zaten. Çünkü e, yani her şey belli ortada yani, bunu mu öğrenecekler? Yani her şeyi öğrenmeleri bitmiş de bunu mu öğrenecekler? Yani orası ayrı, öğrenmeye kapalı bir millet. Ondan sonra ve çok yani seviyesi düşük bir millet. Yani kimse kusura bakmasın şimdi. Maalesef yani e, şey açısından, başarı açısından düşük bir millet yani. Kendi kendi ülkelerini savunamayanlar yani. Ve yine çok yerlere, başka yerlere gidiyor konu. Neyse, ben kapatıyorum. Ama keşke Türkçe çevirileri birçok yerde görebilsek. Maalesef. Ve maalesef ki para konusuna da benzer şekilde bakıyorum ama neyse ki yani astroloji uzmanları, astrologlar e, diyor ki e, bir süre bir süre sonra, yakın bir zamanda e, artık e, doların da e, değeri düşecek ve hani Türk lirası daha da değerlenecek. Yani benzer bir şekilde paraya da aynı bakış açısıyla bakıyorum. Yani umarım artık yani bir yerde Türkçenin de değeri bilinir, anlaşılır. Çünkü Türküz ve millet olarak bilen Türkçeyi düzgün kullanamıyoruz, söyleyemiyoruz. Umarım bir süre sonra e, başka diller gibi, başka para birimleri gibi bizim de para, para birimimiz ve dil, dilimiz umarım saygıdeğer bir yerde olur. Öpüyorum.